Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Cenk Yazma'nın yine çok güzel bir yazması. Daha önce bu yazmanın deseninden çalışmıştım. Çok beğenilen bir örnek olmuştu. Yine aynı desen ama zemin rengi pudra pembesi olan güzel bir yazmasına örnek uygulaması çalışacağız birlikte. Yazmamızın zürafasını birebir kendi rengi olan dört yüz kırk numara pudra pembesi iğne oyası ipliği kullandım. Çimlerimizde dört bin dört yüz otuz dört numara yine iğne oyası ipliği kullandım. Bakın ipliğimiz koton gibi arkadaşlar. Ve bu çimlerin tazeliğini göstermek için tazelenmiş çimler kullandım. Biraz doğayı çalışıyorum. Biraz doğanın içerisinden çıkamıyorum ben. Doğada da yine öyle taze çimler daha açık yeşildir. Olgunları daha koyu yeşildir. Doğa her zaman bizi doğru yola çıkarır arkadaşlar. Koyu yeşilin üzerine bu taze yeşil dört yüz seksen dokuz numara yine ören bayan iğne oyası ipliğini kullandım. Şöyle koyayım. Evet, çiçeklerimde altı yüz yirmi iki, şöyle kağıdını çıkarayım. altı yüz yirmi iki çok güzel bir mor. Bazılarını jelatini çıkardım. Ton tam parlasın, parlamasın, güzel gözüksün diye. İpliğim çok sağlam. Bakın kopmuyor kesinlikle. Harika, muhteşem. Çiçeklerimin ortalarında bunu kullandım. Çiçeklerimin detaylarında yine tonlamaya çok uygun sıfır otuz dört e, güzel bir gül pembe kullandım. Yine çiçeklerimde dokuz yüz yetmiş numara koyu gül kurusu kullandım. Yine ören bayan. Ören bayan kullandım arkadaşlar. İçine koyalım bunu da. Ören bayan kullandım ve çiçeklerimde yine iki yüz kırk dört güzel bir portakal rengi, yani oranj kullandım. Çok güzel bir kan kırmızı iki yüz on bir yine ören bayan iğne oyası ipliği kullandım. Evet, bugün bu oyada kullandığım bütün ipliklerim ören bayan iğne oyası ipliği. Ören bayan iğne oyası ipliği tülermez, ütüde hiçbir şekilde çekmez. Kanaviçe yapabilirsiniz, dikiş dikebilirsiniz, tığ oyası yapabilirsiniz. İğne oyasına zaten muhteşem. Çok ince değil, kalın hiç değil. Vallahi reklamını da çok iyi yaparım yani. Altınbaşak, e, ören bayan biliyorsunuz Türkiye'nin en başındaki en kaliteli iplik markalarıdır. E, marka durup dururken olun olmaz, mutlaka e, istikrarlı bir kalite koruması vardır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi hemen örneğimizi uygulamaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, önce çiçeğimizin monte edileceği kök, yani iki minik yapraklı kökümüzü hazırlayalım. İki zürafa üzerine kurulacak.
Geriye doğru gidiyoruz. Bir köprü atalım. Çünkü iki yaprak çalışacağız. İki kat iplik olacak. Bir tane boş düğüm yapıyoruz. Dikleşmesi için. iki, üç, iki, bir, sıfır. Minik yapraklar yapacağız. iki, evet. İğnenin arkasıyla yanlıştan dönerseniz eğer ipliği yararak geçmemiş olursunuz arkadaşlar. iki, üç, iki, evet bir ve sıfır. Yani sivri uçlu yapraklar. Kenara çekelim. Yanına bir tane daha yapacağız. Yani bu şekil olacak ama ortadaki yeşili yapmayacağız. Çünkü çiçeğimizi ortaya dikeceğiz. Bu aynı yapraklar ortaya da yine aynı köprüden attım ve buraya küçük bir gözemeli kirpik yani bülbül tükürüğü hazırladım. Ee, onlar da çimin tazeliği olacak. Çünkü ara dolgu yapmayacağım. Çünkü çiçeğin kökünün aynısı olduğu için gerek duymuyorum arkadaşlar. Artık o kadarını da anlayabileceğinizi düşünüyorum. İşte bu yaptığımın aynısı zaten. Evet, aşağı indiğim ipliği de içine alayım.
iki, üç. Neden sarıldım? Bakalım. Derdi neymiş? Hadi. Çözül. Sanırım keseceğim. Evet. Keselim. Hem eklemeyi de arkadaşlarımız görmüş olur. Önce düzelteyim. iki. Buraya biten düğümün arkasına. Evet. İpliği araya alıyorum. Gözeneğin içine alıyorum. Kenarda kalırsa çirkin durabilir. Şimdi onu keseceğim. Bunlar önemli tüyolar arkadaşlar. Bunu da kesebilirim. Yukarıdan aşağı indiğim ipliği falan da keseyim de burada karmaşa gözükmesin. Bu çok zarif bir çiçek. Göreceksiniz bitince de. iki, üç, iki yapacağım. Eksilteceğim yani. Zaten arttırmayı bıraktığınızda kendi kendine eksiliyor.
Evet, bakın eklememi yaptım. Hiçbir çirkinlik kalmadı. Evet, çiçeğimin kökü bu şekilde hazır. Yazmamı bir kenara bırakıyorum. Şimdi çiçeğimi hazırlayacağım. Evet. Çiçeğimin göbeği güzel bir mor. sekiz gözenekle başlayacağız. Sihirli halkayla önden arkaya ve bu halkaya sekiz tane minicik zürafa yapıyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Sıkıştırıyoruz. Bu şekil kirpikler bir araya geliyor ve sağdan sola ve aşağıya doğru, yani kendimize doğru çeviriyoruz. İpliğin kökünü kaldırıyoruz ve ilk gözenekten başlıyoruz. Hepsinin üzerinden zürafa yaparak geçeceğiz. Şöyle. sekiz gözeneği kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü çiçeğin bir yaprak sayısı var. Aksi halde olmuyor. Zürafaları minik minik yapıyoruz.
Bakın hep çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Hep çeviriyorum. Hep çeviriyorum. İşte son kirpik ve yukarıya çıkarken oluşan ipliğime de son gözeneğimi yaptım. Bunu birazcık opsiyonlu kesiyorum. Evet, çiçeğimizin göbeği bu. Şimdi arkadaşlar gül pembemi alıyorum. İğneye takacağım. En son ipliğin bittiği yerdeki zürafanın içine gözemeli kirpik, yani bülbül tükürükleri yapacağız. Orta boy, çok büyük değil. Bu kadar yeterlidir. Aşağı iniyorum. İpliğin ucunu geri alıp kesmiyorum çıkmasın diye. Sonra keseceğim onu. Aşağı indim. Şimdi ipliğimi kesebilirim. Bunu da keseyim, artık burada gerek yok. Evet. Bu gözeneğin içine çalıştım. Önündekine geliyorum. Geçişlerim çok geniş olmayacak, dar da olmayacak. İçine aynı işlemi çalışabileceğim kadar büyüklükte olacak. Hepsini yapıyorum arkadaşlar şimdi. Bu arada videomuza başlamadan önce e, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Zil butonuna da dokunalım. Videomuzu paylaşalım.
Evet, sonuna geldik. Son bir gözeneğimiz var. Aralar çok önemli. Biz bu aralara işlem yapacağız. Evet. Bakın, ilk yaptığımızın yuvasına dönüyoruz. Çünkü her yaprak arasına, bunlar küçük çiçeğin küçük taç yapraklarıdır. Ee, her çiçeğin, e, yaprağın arasına başka bir yaprak konduracağız arkadaşlar. Evet. Bakın. Gül pembemizi de kesiyoruz. Dibinden kesebiliriz. Şimdi koyu gül kurusu ipliğimizi alıyoruz. Yine yaprağın arasındaki geçişimize iğne oyası düğümümüzle sabitliyoruz ipliğimizi. Biraz daha uzun bırakıyoruz. Yapraklarımızdan daha uzun. Ve bunun üzerine iki tane minicik kirpik yapıyoruz. Dikleştiriyoruz. Yuvasına iniyoruz. Arkasından diğerinin arasına geçiyoruz. Geçişlerimiz ne bol ne dar. İplik arkadan gelecek. Arkadan gelecek arkadaşlar.
Buraya da yapıyoruz. Bunu da yapayım. Sonra çiçeğimi bitirdikten sonra tekrar buluşacağız. Çiçeğimin bitmiş halini göreceksiniz. Video uzamasın diye. Sıkılanlar olabilir. Biz hemen sıkılıyoruz. Niye acaba? Aşağı yuvasına iniyorum. Aşağıya inerken gerilen ipliğimiz bol olmasın arkadaşlar. Renk uyumuna bakın. Yine diğerinin arasına geçiyorum. Arkadan gelecek ipler. Bakın. Ve ben çiçeğimi bitirip tekrar buluşalım. Çiçeğim bitti. Evet. Son yaprağını da yapıyorum. Bu yapraktan ziyade çiçeğin montajını yapabileceğim sap olacak arkadaşlar. Bakın hiç ütülenmemiş halde. Renk uyumu da çok güzel oldu. Evet, şimdi sıra geldi ama önce şu arkadaki ipliğimi kesip yakayım. O oraya dikilmez. Şöyle küçücük olsun. Evet, böyle güzel, şahane renklerin bir araya gelmesinden meydana gelen çok güzel bir çiçek. Yazmamızı alıyoruz. Evet, iki yaprağım var burada. Bu iki yaprağımın ortasına gelecek şekilde yapraklarımızın iki üç diye arttırdık ya, bu arttırdığımız yerdeki gözeneğimize sabitliyoruz. Bakın bu şekilde sabitliyoruz. Umarım gözükmüştür. Buradan sabitliyoruz. Diğer yaprağımıza geçiyoruz. Yine aynı yerden. Yine aynı sabitlemeyi buna da yapıyoruz. Şöyle açalım, iyi görün. Tam ortasından şöyle bakalım. Küçük minik yapraklar. Bakın. Ama bunu böyle bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Geldiğimiz yere geri dönüyoruz. Şöyle iyi göstereyim. Gergin bir şekilde. Şimdi bakacaksınız ne kadar güzel bir ekleme oldu. Çiçeğimin arkasına da bakın. Eklediğim yere de bakın. Hiç çirkinlik yok. Ön tarafa da bakalım. Evet arkadaşlar. Bu ütülenirse, hele de kolalanırsa şahane. Beğendiniz mi? Ama size asıl sürprizim göreceksiniz. Siz şimdi diyorsunuzdur, o kadar rengi nerede kullandı Nermin Hoca? Şimdi gösteriyorum. Bakın. Nasıl geliyor derya kuzuları. Nasıl geliyor, nasıl güzel, nasıl güzel. Yazmamı düzelteyim. Bakın arkadaşlar.
Bu kadarını güzel düşünmemiştiniz değil mi? Şöyle. Benim güzellerim. Kaldırayım şöyle de uzaktan biraz bakalım. Bir tanesini bu şekil, diğerini bakın eklemelerimi arkadaşlar. Bu renk de çok güzel oldu. Dönüşümlü oluyor hepsi. Aralardaki çimler. Şöyle göstereyim. Ay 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 ay. Allah'ım çok güzel oldu. Hem yazmama da çok yakıştı. Bakın yazmaya da çok yakıştı. Yine muhteşem, yine muhteşem, hep muhteşem. Ellerime sağlık. Sizler de kolaylıkla yapın, keyifle yapacaksınız bunu. Ama bu yazmalara yapacaksınız arkadaşlar. Bu yazmaya birebir oldu. Çok yakıştı. Evet, ee, yine güzel bir videonun sonuna geldik. Bu yazmamıza e, sahip olmak istiyorsanız eğer bu güzel oyaları yapmak için e, Cenk Yazma Instagram hesabımızı lütfen ziyaret edin. Oradan iletişim kurun, yardım ede-, eder, edeceklerdir size. E, ben de oradan yine takip ediyorum. Facebook Cenk Yazma sayfası var. Orada da yine göreceksiniz. Bir de e, benimyazmam nokta com internet satış e, adresimiz var. Oradan da e, fiyatları görebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Diğer renkleri görebilirsiniz. Benim Yazmam YouTube kanalında ben Nermin İleri yine sizlere e, fikir adına buradayım. Umarım yardımcı oluyorumdur. Yardım etmeye de devam edeceğim. Sıfır örnekler, tamamen hayal ürünü, tamamen bana ait tasarımlar. Gidebildiği kadar hayalimi kullanacağım ama e, gidemediği yerde tabii ki e, çok güzel yetenekli hanımlar var. Onların da yaptıklarından tüyolar alabilirim. Bu yazmaya evet Ayşe Hanım'ın oyası yakışmıştır. Bu yazmaya evet Fatma Hanım'ın oyası yakışmıştır deyip adınızı da zikrederek oyaları e, uygulayabilirim. Ama şu anda hayalimi çalışıyorum arkadaşlar. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay.